Aha yine de attım valla. Abi fight çıkmaz diye girmedim de fight çıktı. Harbiden fight çıktı. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız? ADC. ADC. AD carry. Çok güzelsin lan Seko. Güzel topla. Adamlar bilerek yan yana durmuyor da. Bizimki yine de topladı ya. Ölmeseydim çok güzel video çıkarmıştık. Arkadaşlar selam. Bu maçta Benedetta oynuyoruz. Bu maçta kombonun içinden geçeceğiz. Atlas ulti attı, ben ulti attım, Gatot ulti. <laughs> Abi gerçekten çok güzel combo. Zaten birazdan görürsünüz.
There's no place for men.
Bir de şey var, Xia falan var. Xia'ya çok rahat erişiyoruz abi. Atlas Benedetta yaparken. Özellikle aldık. Onlar oynatmayacağız. Aurora'dır, Xia'dır ama şöyle bir sıkıntı var. Karşıda Lucas var. O biraz sıkıntı. Ama Lucas'ın bayraktan ötürü <laughs> bir ön yargım var. Abi ön yargı oluştu. Ön yargı iyi bir şey değil ama o bayraklar ya benim takımıma gelince her zaman kaybediyorum.
Neither.
Umarım karşıda da öyle olur. Ne oldu? İlk kanı aldık. Kim aldı bilmiyorum ama. Bir de verdik. Kim aldı? Harith aldı. Tank öldü. Onların da mı tank almış?
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Buradan karlı çıkan kişi Harith arkadaşlar. Şu ADC'nin canı az. 4 oldum ben direkt. Açık verse oynarım da.
Every new day is worth celebrating with this cursed land.
Beni gördüm ya. Beni gördü galiba. Açılır mı? Oo, burada şey varmış ama. Öldüm mü? Ben öldüm galiba. Bakayım mı? Lucas nerede?
One day, the flowers will bloom again.
Carmilla. Carmilla'ya fake atabildik mi? Öleceğim galiba ama. Ulan bir de Lucas mı geldi? <sighs> Kötü başladık. Çok kötü başladık. Yani de olmadı bu. Turtle başlarlar mı ya direkt? Yetişmez ki yere. O kadar da hızlı değil ya. Sanmıyorum. Başladın mı? Abi ciddi misin? Yetişmez diye gitmedim var ya. Abi stun yemesem aha yine de attım valla. Abi şu komboyu görüyor musunuz? Bu combo kadar güzel bir combo yok ya. Aldın onu. Ama şey gidecek ya. Pasifi var. 58 can. Bari pasifi gitseydi. Şu kombonun güzelliği şaka mı ya? Bayılıyorum abi, bayılıyorum.
One day, the flowers will bloom again.
Aurora beni görme de.
Barren land.
Abi şu Benedetta biraz daha hızlı orman dönse çok güzel olur da. Kanka senin çarpın ne ara döndü senin? Git buradan. Git buradan. Uzaklaş. Buna çarpın yok ki. Bunu da ben aldım. Seko 4 değilsin kanka. 4'sün de ultin yok daha doğrusu. Ulan girse miydim? Fight çıkmaz diye girmedim de fight çıktı. Harbiden fight çıktı. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız?
Gireceksin mi? <laughs> Ölürdük oğlum. <laughs> Bir an girecek sandım da satmaya gerek yok. O üstteki mi?
The darkness gathers as the light of day fades.
Üstteki boş ölüşümden sonra çok güzel toparladık bence, şu an güzel oldu. Şuradan red'e mi gitsem, üste mi gitsem? Sekon'un ultisi var ya, üste gidelim. Oradaki ADC'yi düşürsek güzel olur.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Minyon itip direkt gireriz zaten büyük ihtimal. Ulti hazır. Benim ultim yok da gerek yok ya, alırız zaten direkt. O kral. Sen zeki. Flash atıyor, dodge atacak. Ultim geldi. Ultim hala var. Lucas da geliyor ama buraya doğru. Şimdi Lucas sağ çimende hala, biliyorum orada olduğunu da.
Am I a demon hunter?
Bu ne yapıyor?
Let's dance with blades!
Ben burayı toplarım bence. Oradan kim öldü? İyi, bizim ADC güzel topladı. Bizden de kimse ölmedi, iyi. Karşı ADC'ye geçiş yok. Buraya gelemezsin. İzin vermiyorum. Direkt Turtle'ı alacağım. Bakalım. 12 kill var. 9 katkı var.
Manners?
%85 falan katkım var.
There's no place for manners in
Güzel. Bitmeyen savaşı bitirelim. Yine üstte oynayacağım bu arada. Ulan çarpı kötü attım da yakmasına kaldı. Burada mısın ADC? ADC! AD carry. Bye bye. Minyon bana vurma da base gideceğim. Tamam, teşekkürler Minyon. Mid'de ne oluyor? Mid'de bir wombo combo gelir. Oo, saf mı girmiş Aurora? Hiç dikkat etmedim bu arada. Aynen saf girmiş de. Lucas'a bir hasar denemesi diyecekken önüme Carmilla düştü. Ama ikisini de tertemiz almadım mı? Çok temiz aldım bence. Şuradan Akdeniz'i alalım. Lucas'ın red'i var mı acaba? Ya şimdi gideceğim red'ine, adam doğacak, gelecek, çarp atacak.
Am I a demon hunter or a justice dog?
Benedetta çok yavaş orman dönüyor ya. Var ya, ben Nolan oynarken full karşının orman dönüyorum çünkü yok ediyor. Bir iki combo atıyorsunuz, orman ölüyor zaten de Benedetta o potansiyele sahip değil. Belki biraz item aldığı zaman yapabiliyor da. Şu an bile yavaş dönüyor yani. Oo, midde ne oluyor? Herite mi çöktüler?
Manners? There's no place for manners in battle.
Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Oğlum seni bile yeriz ha. Carmilla o kadar tank değil yani. İyi misillemesini aldık beleşe. Birazdan fight'ta işimize yarar.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of honesty.
Şimdi burayı aldım. Buradan sonra burayı aldım. Mid'de mi fight çıkacak? Altta ne oluyor? Güzel savaşıyorlar da. Kim alacak? O aldı. Yetişir miyim? Base atıyor, yetişemem zor.
Carmilla ulti atmış. Çok güzelsin lan Seko. Haydi. O çocuğun pasifi mi vardı? Lucas beni tutamaz zaten. Sıkıntı yok da Lucas ne kasıyor?
As the light of day fades.
İkinci balta. Bence ben Lucas'ı keserim. Kesemez miyim? Yanlış oynadım. Yanlış oynamasam belki keserdim de öldü bence. Oha, bu nereden geldi? Oğlum Dyrroth nereden çıktı?
The foot of the mountain.
Tek yedim ha. Dyrroth da çok güçlü olmuş ya buff'tan sonra. Zaten güçlüydü. Turtle mı gitsem direkt yoksa maviyi mi alsam kararsızım da. Maviyi alacağım ya. Turtle'ı alıyor bile olabilir şu an. 30 saniye var. Turtle bozulacak, yetişir miyim bilmiyorum.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
Seko ultiledi orayı. Kanka bunu almayacağım ya. Kalsa ya bende işte. Kaçmasın diye ultiledim. Oğlum Lucas ultimde yok oldu lan. <laughs> Ben mi çok öndeyim, Lucas mı çok geride bilmiyorum ama adam bildiğin yok oldu. Abi Lucas'a AD yapmayacaksın ya. Bence Lucas'ın olayı kesinlikle AD değil. Bir tane ikinci yapacaksın. Gerisi tank, can çalma yapacaksın. Lucas'ın olayı o bence.
Gathers.
Yoksa eriyor, yok oluyor yani. Sen böyle önden tanklayacaksın, takıma pozisyon yaratacaksın, takım da arkadan yok edecek. Hani solo maçlarda belki iş yapmaz ama solo maçları değiliz ki, beşim yani. Bir de Angela abi, Angela, Lucas Angela çok güzel olur bence.
Every new day is worth celebrating in this cursed land.
Tutamazlar. Roger Angela gibi bir şey yani.
Let's dance with blades!
Kimi aldın kanka? Aldım birilerini ama. Maviyi de alsaydım. Mavi de paketten çıktı arkadaşlar beleşe. 2 kill alana mavi veriyorlar.
Kings of the Moniyan Empire know nothing of
Şuradan sana bir tek atma denemesi. Kime girdin kanka? Yedin mi? Tamam, güzel. Ama Seko ile o kadar iyi anlaşıyoruz ki. Konuşmadan ne yapacağını biliyorum abi çocuğun. O da benim ne yapacağımı biliyor. Oynuyoruz öyle. Arkada Dyrroth Irithel'e girmiş. Yakaladı onu, base atıyor. Kardeşim base atamazsın. Öyle bir şey yok. Uçarım gelirim. Şimdi burayı alacağız. Lord'a 50 saniye falan var. Umutsuzluk da bitti. Bakayım bir Atlantis gider bunları. Direkt bir Atlantis yapalım. Sonrasında bakarız duruma göre. O ne yapıyorsun? Kardeşim sen nasıl bana bu kadar yaklaşabiliyorsun? Ha, pasifini alamadın mı? Ultim yok. Dönüşte Lucas'ı keser miyim? Kanka Seko'nun ultisi var da. Lucas üst çimende. Tamam, çıktılar.
manners.
Oynayacak bence Seko.
There's no place for manners in battle.
Nereye gittiler? Dördü daha demin şu taraftaydı. Birden aha üste gitmişler. Hepsi üste gitmiş. Seko orayı topladın mı? Topladın mı kanka orayı? Hadi güzel topla. Adamlar bilerek yan yana durmuyor da. Bizimki yine de topladı. Biz komboyu. Of. Hayır abi, ben burayı niye açtım? Attım manyak. Manyak attım da penta gelmedi mi? Hayır iritelem ya abi, o benim manyak, hatta penta hakkım da orada. Yanlışlıkla şeyi açtım. <laughs> Heyecandan item şeyini açtım ya. Mağazayı açtım. Ulan. Neyse ben onu penta sayarım arkadaşlar. O da penta sayılsın.
Is what matters in battle.
Şuradan X'ye gelse tekler miyiz? Ha? Ya da neyse ya. Satmayacağım. Kuleyi açayım sonra Lord yapalım mı hızlıca? Doğdu hepsi ama. Açtık orayı. Maviyi alayım. Sonra bir Lord. Lord bir dakika sonra gelişiyor. Onu mu beklesek?
Kings of the Malian Empire know nothing.
Bence bir fight daha atıp oyunu da bitirebiliriz ya. Bilmiyorum. Şu an kararsızım. Oyunun gidişatına göre bir şeyler yapmak istiyorum da. Adamlar da base'den çıkmayacak gibi. Bir dakika var. Buradalar mı acaba? Oo Carmilla sen görüş vermek. Buraya gel. Bu tek yedi bence. Bu kim? Haydi. Kanka kesin. Oğlum kesersiniz diye ultimi atmak istemedim. Ölüyordum bir de üstüne. Öleceğim galiba. Topladın mı kanka orayı? Oynar mıyız yoksa satar mıyız? Bunun tek bir cevabı var. Evet sattık. Aa manyak mı attı bir de? Lan oğlum base'e gidebilirdim. Gittim adama elimle manyak verdim ya. Lord da gidecek bir de üstüne. Evet hayatımda hep böyle doğru kararlar veririm görüyorsunuz.
Every new day is worth celebrating in this
Lord'a girmedi mi bunlar? Lord'u saldı mı? Niye saldı? Lord alıyordu en son, Allah Allah ne oldu? Canı azdı da canı mı yetmedi? Ne yaptı anlamadım ki. Ulan ya ama orada var ya. Ölmeseydim çok güzel video çıkarmıştık. Selamun aleyküm ADC ne haber? ADC görünce dayanamıyorum abi. Çok güzel. Öldü o da, maç bitti galiba arkadaşlar. Öldün mü? Aga be. Öldü. 17 kill, 14 asist, 31 kill'de katkım var maşallah. Bitti mi? Biter mi? Üstten minyon geliyor, bitti büyük ihtimal ya.
To the ones who live on the edge, every dawn is a new beginning.
GG GG. Surprise. Bitmeyecek mi? Bitmeyebilir ha. Minyon yok çünkü. Şurada bir seko olacaktı. Doğan hepsini toplardı.
The darkness gathers.
Bizimkiler kule fokuslayacak da ikisi aynen ultileyecek. Vurduk kuleye, GG. Uzatmaya gerek yok. MVP yine bende büyük ihtimal ya da Atlas'ta da olabilir. Aynen bende kalmış.
Yine güzel maçtı arkadaşlar. Çok güzel kombolar yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.